Arkadaşlar hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere üçlü ilişkiler için, yasak aşk için bakım yapmak istiyorum. Yoğun istek üzerine. Ee, eğer beğenilirse de ara ara çekeriz arkadaşlar. Çünkü özelden de çok yazıldı. Yorumlarda da bakıyorum çok isteniliyor. Bir bakalım. Aklınızdaki kişiye niyetinizi alın arkadaşlar. Neyi merak ediyorsanız. Yasak aşk yaşayanlar için, üçlü ilişkiler için. Ee, bir bakalım. Duygusu nedir, düşüncesi nedir, ne yapmak istiyor? Evet arkadaşlar. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen arkadaşlar. Eğer ki e, her şeye net bir cevap istiyorsanız da danışmanlık alabilirsiniz benden. Bakımlarım randevuludur. Evet, yasak aşk, üçlü ilişkiler. Şimdi hayatına göre de dinle beni arkadaşım. Ne görünürse ben onu söyleyeceğim. Şimdi bu kişiyle aranızda bir kopukluk var. Şu anda anlık enerjilerde aranızda anlaşamadığınız konular var. Ayrılmış olabilirsin. Ya da e, belli bir sebeplerden dolayı şu sıralar bir soğukluk e, enerjisinde aklınızdaki kişi. Yani aranızda bir kopukluk var arkadaşlar. Beni dinleyenlerin arasında çoğunlukla bu gözüküyor. Şimdi duygusuna bakıyorum. E, seni çok düşünüyor ama bunu e, kendi içinde yaşatıyor. Sana çok aşırı gösterdiğini sanmıyorum arkadaşım. Çünkü bunu bilerek yapıyor, kasıtlı yapıyor gözüküyor. Aynı duygular içerisindesiniz. Bakın bu insan da sizinle aynı duygular içerisinde. Sen ne düşünüyorsan aynı şekilde o da senin için düşünüyor. Ama diyor ki yani sorumluluklarım var. Yani sorumlu olduğum durumlarım var, koşullarım var, şartlarım var diyor. Yani elim kolum bağlı diyor. Sana çok şeyler vaat ediyormuş arkadaşım, beni dinleyen arkadaşım. Ama bu kişinin kendi yaşadığı alandaki sorumluluklardan da bahsediyor. Hani vicdan yaptığı demek ki durumları var. Onu bağlayan. Şimdi kendi yaşadığı alanda bayağı bir soğukluk var arkadaşlar. Yani bu kişi kendi evinde de mutlu değil. Ama bir takım ikilem yaptığı için, kafasında böyle bir endişe ettiği için, çekindiği durumlar var sanki. Biraz da çevre etkileri var. Ee, biraz bunları düşündüğü için de kendini senden çekiyor ya da koruma amaçlı bile bunu yapıyor olabilir. Yani seni koruma amaçlı. Hani bu olayın duyulmasını istemiyor gibi. Şimdi sevdiğin insanın e, hayatında, yaşadığı alanda e, sıkıntıları var, sorunları var fakat bunu çok dile getirmiyormuş sana. Ve bir takım yalanları da var. Arkadaşlar bakın, e, aklınızdaki kişinin, yasak aşk yaşadığınız kişinin sana söylediği bir takım yalanlarını da görüyorum. Hani bunu senin karşında güçlü durmak adına yapıyor. Yani sorunlarını, sıkıntılarını çok e, yansıtmıyor sana. Bir de e, Yani bazı şeyleri farklı gösteriyor. Artık sen hayatına göre dinle. Bu insanı tanırsın az çok. Ne konuda yalan söylediğini de hissediyor olabilirsin. Ee, farklı gösteriyor. Seninle arası bozulmasın diye bir takım ufak tefek yalanları varmış. Ee, sen buna kızar mısın? Yani artık neyse bu konu. Sen duyarsan tepki verir misin? O yüzden bazı şeyleri sana farklı gösteriyor. Evimde çok kötüyüm diyorsa bu da olabilir arkadaşım. Yani seninle iyi olmak adına bunu yapıyor olabilir. Hani o kadar çok aşırı kötü görmüyorum. Evet, sorunları var, sıkıntıları var. Ben bunu çok net görüyorum. Ama bir şeyleri abartarak anlatıyor sanki sana. O kadar da değil diyor. Yani bakımın bana gösterdiği bazı konularda ufak tefek yalanı var. Evet, şimdi bir taraf evli, bir taraf bekar olabilir. Beni dinleyenlerin arasında sen hangi tarafsan ona göre dinle. Bu kişinin yine aileden etkileri var. Aileyle alakalı hani e, sorun olabilecek durumlar gözüküyor. Bir taraf evli, hangi taraf bekarsa o kişinin aile tarafında biraz sıkıntılar olabilir diyor bakım. Hani bu engel konusu diyor zaten. Ee, karşı çıkanlar olacakmış. Belki de evlendin ayrıldın arkadaşım. Bu da olabilir. Karşı taraf bekar da olabilir. Bak yasak aşk diyoruz ama e, bu olayda e, ailesel yine etkiler olabilir. Şimdi sen kendi hayatına göre ve niyet aldığın kişiye göre dinle beni. E, üçüncü kişi etkileri zaten var. Çünkü bu kişi sorumluluk sahibi olarak gözüküyor ve işinde gücünde olan birisi ve çok böyle yoğun şu sıralar sana vakit ayıramayabilir, ayıramayabilir. Hani bana sorarsan e, bu insan bu insanın üzerine çok gidersen, bazı konularda baskı yaparsan arkadaşım, beni dinleyen arkadaşım sen, e, bu kişi seni e, sana soğukluk yapar. Bana şu anda diyorsan ailesi mi ben miyim? E, ailesini tercih eder gözüküyor. Ne için? Sorumluluklarım var dedi çünkü. Ve e, vicdan yaptığı durumları varmış. Çok üzerine gidersen, tercih yapmasını istersen bu insan ailesini tercih edebilirmiş arkadaşım. Çünkü neden? E, vazgeçemediği konfor alanı var diyor bakım. Yani alışkanlıklarından zor vazgeçen bir insan. Evet, seni seviyor, sana değer veriyor, sana da alışmış ama bu insanın sorumlulukları yani ailesel durumlar diyor ve e, çocuk mevzuları, çocuğu var demek ki arkadaşım. Çocuğu yoksa bile kendi ailesinden kaynaklı bir durumlar. Belki eşi e, tanıdık birisidir. Yani aile aileyle bağlantılı bir durumdur ya da kopamayacağı durumlar, iş konularıdır. Belki işle alakalı bağlantılar var. Hani bu insan diyor ki ben vazgeçemeyeceğim şeylerim var benim diyor. Yani kendi hayatıyla alakalı hani seninle olamamasının sebebini söylüyormuş sana. Yani senden anlayış bekliyor.
Şimdi burada demek istediği bakımın bize şu. Anı yaşarsan arkadaşım, bu insanla alakalı çok beklentiye girmezsen sana güzel bir birliktelik sunacak. Ateş burcundan çok hissediyorum ben karşı tarafı. Su da var bak, su da var. Gerçi her burç var her videoda söylediğimiz gibi ama bu burçlar daha böyle şey, e, sana karşı bir yaklaşımı olacak. Daha istekli, daha arzulu, seni düşünüyor yani. E, burada Başak Burcu'nu da çok gördüm arkadaşım. Her burçtan var ama ateş ve su elementi çok böyle e, bakımın içerisinde gözüküyor. Yani bu insan, bu insanla ateş ve su, bir taraf su bir taraf ateş de olabilir. Birbirinizi tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Her burçtan var. Sakın benim burcum yok diye bu sana geçerli değil diye düşünme arkadaşım. Burç göründüğü için söylüyorum. Bu burçlar daha böyle şey hareketli olacak. Yani bu sıralar daha böyle kaynaşacaklar. Şimdi küslük varsa aklındaki kişiyle aranda, özellikle bu üçlü ilişkiler, yasak aşk ilişkilerinde arkadaşım, bu insan seni çok düşünüyor bak. Kendi yaşadığı alanda, özellikle kendi halinde kaldığında, baş başa kendi haliyle kaldığında, uzandığında seni çok düşünüyor, hayal ediyor, yaşanmışlıklar var diyor bakın. Evet ama bekleme de var. Ee, beni dinleyenlerin çoğunda bir kopukluk var arkadaşım ama bekleme de var. Her iki tarafında enerjisi birbirine aynı. Bekliyorsunuz birbirinizi. Belki bir adım bekliyorsunuz. Belki bir mesafe var aranızda. Gelmesini bekliyorsunuz. Hani e, bir takım sıkıntılar var ama güçlü de bağlar var arkadaşlar. Güçlü. Bu bağlar çok güçlü. Yani tamam, e, sevdiğiniz insan evli olabilir ya da bir taraf evli ama aranızda güçlü bağlar var. Çok güçlü gözüküyor. Kendinden, e, senden kaçamıyor. Bu duygudan kaçamıyormuş yani bu insan. E, zorluyormuş kendini ve içine kapanıyormuş. Yani seninle kötü olduğu zamanlarda içine kapanıyor. Evet, belki sana soğukluk yapıyor, belki iletişimi kesiyor, ara ara gidiyor geliyor. Ama bu onu mutsuz ediyormuş arkadaşım. Ben şimdi gerçek neyse onu söylerim. Ha, bağ da var bak, e, evine, eşine karşıda bir bağ var. Çoluk çocuk bağı olabilir. Sevgisi var, evine de var. Ama sana karşı da böyle arkadaşım. Duygusallık yönünden sana karşı böyle e, yasak aşk yaşayanlarda, beni dinleyen arkadaşım, sana karşı bağı var yani bu insanın. Senin de ona var. Bir bağımlılık var yani. Evet, devam edelim. Bu bakım hoşunuza giderse ara ara atabilirim arkadaşlar. Benim yasak aşkım yok diyorsan bunu dinlemek zorunda değilsin. Yani çünkü istek üzerine çoğunluk istedi ve bakmak istedim. Ara ara da bakarız eğer e, beğenirseniz. Bak, sıkıntıdayım diyor karşı taraf sana. Bana bir anlayış göster diyor sana. Yani anlayış bekliyormuş senden. Demek ki kendini geri çekti ya da bir takım soğukluk yapıyorsa sana, beni bekle demek istiyor ve anlayış bekliyor senden.
Şimdi bu insanın üzerine gitmemen lazım şu sıralar, özellikle sorunları var diyormuş. Yani sorunları var diyor yani bana. Evet, çok sık rüyasındasın bu insanın. Ee, görüşemiyorsanız arkadaşlar seni hayal ediyor ve rüyasına çok sık giriyorsun. Ee, tutku diyor, istek var bu beraberlikte. Çekim, çekim de çok yüksek. Yani aranızdaki çekim öyle böyle değil. Yani bazılarınız aynı iş ortamında çalışıyor gibi. Yani aynı yerdesiniz ya da o çevrede, etrafta seni görüyor yani bu insan. Ee, engelli olabilirsin. Beni dinleyenlerin arasında engelli olanlar da var. Engeli açıyor, kapatıyor, açıyor, kapatıyor bu insan. Biraz da kurnaz taktik yapıyor bazı konularda. Senden kaçsa da sana yakalanıyor arkadaşım. Kaçamıyor senden. Sen de aynı duygular içerisindesin. Bu beraberliğin yanlış olduğunu bildiğiniz halde her iki tarafta birbirine böyle büyük bir çekim gücü var. Uyum var yani. Ten uyumu da olabilir. Yani istek, arzu diyor çünkü bakım ve e, ne olursa olsun seninle e, yaşamak istediğini görüyorum. Yani korku enerjisi de çalıştırıyor. Bir güvensizlik var ama arkadaşlar sizin aranızda bir kıskançlık konuları da var gibi. Eşten kıskanılıyor olunabilir. Ya da işte bir taraf bekarsa diğer tarafı kıskanıyor olabilir, evli tarafı. Yani burada bir kıskançlık mevzularından dolayı da ara ara kopukluk oluyor gibi. Ama elinde bir şey var, resim midir? Bir baktığı telefon olabilir, bir resim var, bir şey var yani. Onu ona seni hatırlatan onda bir şeyler var. Evet, gizemli diyor. Bakın bu beraberliği dillendirmeyin arkadaşlar. Çevrenizde bilenler varsa anlatmayın. Bakın bugün anlattığınızda yarın bir sıkıntı çıkabilir. Bir de açığa çıkma durumları var. Gizemli olmanız lazım. Hani konuşulmaması gereken bir durum. Çünkü dostunuz var, düşmanınız var etrafınızda. İyisinizdir, bir bakmışsınız sorun yaşarsınız, ortaya dökülür, sonra toplayamazsınız. Bu insan çünkü biraz dikkat ediyor bu durumlara. Bayağı dikkat ediyor biraz derken e, biraz da çekindiği durumları var. Duyulur mu diye. Ve bu sende de olması lazım. Yani her iki tarafta da var ama dikkat uyarısı var. Onu demek istiyorum. Her iki tarafta dikkat etmesi lazım. Evet, ara ara git gel yapıyorsanız bu nedenle. Hani tam böyle her şeyi kapılıyorsunuz. Tam böyle bir coşku var burada, bir eğlence var, bir ortamlar var. Daha sonra da e, sonrasında da kopukluk oluyor arkadaşım. Çok bağlanmaktan korkuyor olabilir bir taraf. Yani e, ya da sana haksızlık yaptığını düşünüyor olabilir. Dediğimiz gibi vicdanlık, vicdan yaptığı durumları olabilir. Şimdi sana vaat verdiyse bu vaadini tutamayabilir bu insan.
Bak, kendi yaşadığı alanda sıkıntıları var, sorunları var. Ee, sana karşı duygusallığı var. Yasak aşkı yaşadığı kişiye karşı bu aklındaki kişi yani ya da sen duygusallığınız var. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Fakat bakım diyor ki e, elini kolunu bağlayan durumlar da var. İşte e, gizemli olmasından dolayı belki sana daha çok çekiliyor. Duyguları var yani bu insanın, yok diyemeyiz. Her iki tarafta da var arkadaşlar. Ne kadar kaçsanız da bu beraberlik siz istediğiniz sürece devam edecek. Ha, sen ayrılmak istiyorsan beni dinleyen arkadaşım ya da karşı taraf yapamayacak bunu. Tekrar tekrar dönüş var yani burada. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı da beğeniyorsanız teşekkürler butonundan basarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.